Cumhurbaşkanlığımızın 10 Ağustos 2023 ve 370 sayılı 76 sayılı Valiler Kararnamesi ile atandığım Erzincan Valiliğine bugün itibariyle başlıyorum. Bu vesileyle bizi bu göreve layık gören Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Yeni görevimiz ilim, şahsım için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Terzi Baba'yla, Piri Samilerle ve nice erenleriyle gönüllerde taht kuran, Anadolu'nun gür sesi, Mustafa Kutlu'nun memleketi, bağrından bir cumhurbaşkanı, 3 başbakan, 6 bakan çıkaran, mayası sevgiyle karılmış bu güzide şehirde nice güzellikleri birlikte büyütme ve paylaşma heyecanı içerisindeyim. Misafirperver mert insanlarıyla, kulağa şölen veren lisanlarıyla, yanık türküleriyle, halk ozanlarıyla, gönüllerde taht kuran, canları can olan Erzincan'a hizmet edecek olmanın kıymeti bizler için çok çok değerli ve çok önemli. Bu arada ilimize şimdiye kadar destek olan bütün başbakanlarımıza ve son başbakanımız Binali Yıldırım Bey'e de huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın. Rabbim bizi sevenlerimize, milletimize karşı mahcup etmesin diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.